Bolu İzzet Baysal 2. Uluslararası Mutfak Günleri yarışmalarla devam ediyor. Bolu Valiliği, Belediye Başkanlığı ve Yeniçağ Profesyonel Aşçılar Derneği tarafından düzenlenen etkinliğe 11 ülkeden 480 yarışmacı katılıyor.
İki taraf. Birleşik şurası.
Kent meydanındaki mutfak günlerinde tavuk, kuzu, dana, balık yemekleri, makarna, yöresel yemekler, engelli kategorisi modern Türk mutfağı, restoran tatlı tabağı, lise ekibi ve üniversite ekibi olmak üzere 9 kategoride 29 yarışma yapılacak. Etkinliğin ikinci gününde ise düzenlenen yarışmaları izleyen Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, gazetecilere yaptığı açıklamada Bolu'nun özel bir şehir olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Öncelikle tabii Bolu şehrimiz özel bir şehir. İzzet Baysal babamızın şehri diyoruz. Tabii coğrafya itibariyle öyle özel bir coğrafyaya sahip ki tabiatın kalbi diyoruz. Çünkü dört mevsimin doyasıya yaşandığı bir başka il yok dünyada. Aynı zamanda Yiğitler Diyarı, Köroğlu Diyarı diyoruz. Ve bununla markalaşmaya çalışıyoruz. Türk dünyasıyla kucaklaşmaya çalışıyoruz. Tabii Türk mutfak sanatları akla geldiğinde de tek gelecek isim Bolu'dur. Aşçı deyince Bolu akla gelir. Öyle olunca da mutfağın kalbi aynı zamanda. Şu an üçüncüsünü yaptığımız ama uluslararası çapta ikincisini yaptığımız bu etkinlik Bolu'da mutfağın kalbinin hem Bolu merkezde hem Türkiye'de hem dünyada artık markalaşmasını sağlamak için yaptığımız etkinliklerdir.
Bolu İzzet Baysal 2. Uluslararası Mutfak Günleri pazar günü yapılacak yarışmalarla devam edecek.